Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar çok efsane bir seriye başlıyoruz. Balon Kafa vs Minecraft. Arkadaşlar bu seriye çok güzel bir beğeni sayısı gelirse çok sevinirim. Balon Kafa'ya deneyler yapacağız. Nedeni ise şu. Videodan önce bana dedi ki en güçlü Minecraft oyuncusu benim. İşte beni kimse yenemez. Benimle istediğin kadar uğraş, beni yenemezsin vesaire dedi. <laughs> Tabii ki arkadaşlar yenebiliriz. Balon kafa yani sonuçta. Videomuza güzel bir beğeni sayısı gelirse çok sevinirim. Arkadaşlar bu arada 1 milyon aboneyi geçtik. Hatta 1 milyon 10 binde olmuş olabiliriz. Yani 1 milyon 10 binde olmuş olabiliriz. Şu anda abone olup yandaki çıkan çan işaretine tıklayıp bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Çünkü bir sonraki hedefimiz 1,5 milyon abone. Bunu yapabiliriz. 1 milyon olduysak 1,5 milyon da olabiliriz. Hemen balon kafanın yanına doğru gidelim. Ters maske koş. Birisi ağaçları çalmış mı? <laughs> Ağaçları mı çalmış? Ağaçları çalmış diyor arkadaşlar. Balon kafanın yanına doğru gidelim. Ne oldu? Ne oldu? Bakayım. Ne oldu ya? Ağaç normal ağaç işte. Bakayım balon kafa. Ağaç yerine toprak koymuşlar. Allah Allah. Allah Allah. Nasıl olabiliyor bu ya? Bunu sen yaptın bence. Oha bak diyor. Nereye? Nereye? Aa bunlar da gitmiş. Herobrine laneti. Herobrine laneti. Gerçekten kaç. Kaç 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 kaç. Çabuk. Ters maske diyor. Ne oldu balon kafa? Kesin az Nike geldi. Ay evet arkadaşlar az Nike geldi diyor. Gerçekten çok Nike geldi. Ben istedim balon kafa lütfen. Ben söyledim gerçekten. Bilmiyorum. Kimin atmadığını bilmiyorum. Acil durum sinyali. Dur dur, acil durum sinyali ne? Nereye gidiyorsun? Ya gel gel yukarı gel. <laughs> Boğulacaksın ama. Boğulacaksın sen. Dur ben sana merdiven yapayım 2 dakika. Arkadaşlar balon kafaya like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Ağlıyor böyle. Git şuradan. Heh, tamam. Çık şuraya. Hadi hadi. <laughs> Herobrine ölmem, boğularak öleceğim diyor. Hayır hayır, çık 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 çabuk. Çık hadi. Hadi çık. Hadi şimdi gel gel. Sen videodan önce ne demiştin bana? En güçlü pro oyuncu benim değil mi? Gel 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 gel. Gel bak birkaç tane arkadaşımı çağıracağım. Tamam gel gel gel. Buraya bir tane ring ayarladık arkadaşlar. Bu ringde balon kafa moblarla vesaire savaşacak. Kral balon kafa. Aynen aynen. <laughs> Tabi tabi. Tabi tabi. Ne tarafta bu? Dur dur dur. Golem ne? Goleme vurma. Goleme vurma. <laughs> Niye vuruyorsun goleme? Niye vuruyorsun goleme? Evet. Evet. <laughs> Golem tek atar. Bak yapma yapma. Yapma bak, daha sinirlendirme onu. Ay bana geliyor. Balon kafa. Karışma goleme. Karışma goleme, karışma bak öleceksin. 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 Kaç kaç. Gel gel hadi gel. <laughs> Bana niye vurdun? He? Niye vurdun? Vurayım mı kafana? Vurayım mı? Gel hadi vurayım mı? Vurayım mı? <laughs> Bir de eğiliyor. Tamam tamam tamam. Tamam arkadaşlar duygu sömürüsü yapıyor. Kesin bak numara kesin numara bak. Tamam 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 tamam. Biliyordum numara olduğunu da. Tamam balon kafa sen kazandın. Sen en güçlüsün. Sen bana vuramazsın, noobsun. Tamam. Evet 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 noobum. Gel <laughs> gel. Hala golemle kapışacak ya. Hayır bak karışma onunla. He golemi böyle hapsetmeye çalışıyor. Şimdi anladım. Mutlu oldun mu? He? Sevindin mi yani? Onu <laughs> oraya bıraktın, sevindin mi? <laughs> Nasıl çıktı oradan? <laughs> Oradan nasıl? <laughs> Harekete bak diyor. <laughs> Balon kafa iyi hareketler. Bir daha yapsana. Bir daha yap, bir daha hadi bakalım. Bir daha yap <laughs> dedi ya. Hadi. <laughs> Harekete bak diye yanlışlıkla yaptı arkadaşlar, anladı ya. <laughs> Gel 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 hadi gel, bak sana çok güzel moblar getirdim. Bak tamam hadi. <laughs> Yapamıyor ya. Balon kafa bak şimdi. <laughs> Gel gel. Bozuk sunucunu. Sen nesin bozuk sunucunu? <laughs> Yani bak. Dur dur tamam. Sunucu bozuk. Sunucu bozuk. Bak kafana vuracağım şimdi. Şimdi öncelikle sana güzel bir tane mob spawn edeceğim. Bak bu mobla kapışacaksın. Eğer bu moblardan 3 tanesini yenersen sen gerçekten çok güçlü oyuncusun. Tamam mı? Al savaş. Hadi bakalım. Oo şuna bak ne kadar büyük. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Vur. Vursana hadi. Hadi. Bu zararsız. Yok yok. Vurunca sinirleniyor. Vur bir tane. Heh. Oh <laughs> hadi bakalım. <laughs> Oy! Oo! Öldürdü. Öldürdü. <laughs> Bir de ben deneyeceğim. Gel gel gel. Bekle diyor bak. Al. Oo! Ne vuruyorsun sen öyle? Oy! Oo! Vallahi çok güçlüymüş. Allah! Tamam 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 tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar acayip güçlüymüş. Şimdi geleceksin Süleyman ile konuşman lazım. <laughs> Süleyman'la konuşacakmış. Arkadaşlar seni var ya, bir şey diyeceğim, bu gerçekten çok güçlüymüş. Bu ne böyle? Niye ölmüyorsun sen? Arkadaşlar ölmüyor. Aa öldü. Ne oldu? Tek attım. Kolaydı. Süleyman ne yapıyor bu? Bir dakika. Balon kafa nerede? Aa bu çok gizli. Lal bu kılıcı. Tamam dedi. Bu çok gizli, al bu kılıcı. Ne yaptın sen balon kafa? Gel bakayım. He, enchant bastırmış. Parmak yaptın. Tamam tamam gel. Gel, bir tanesini yenemedin. Şimdi sıra bunda. Bakalım bunu yenebilecek misin? Hadi bakalım. Aa, o ne öyle? Bana değil, bana değil, bana değil. Ona ona. Hayır ya, bana değil be. Oy, toprak atıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Oradan buradan. Aa, ödüm koptu, bu benim arkadaşım. Arkadaşlar çok acayip yaratıklar var. Hadi hadi. Hadi bakalım. Konuşma diyor. Oy, gördünüz mü? Yumruk attı. Golem, kum golemi yumruk attı. Öf öf öf. Balon kafa var ya, ayvayı yedin sen. Ayvayı yedin. Hadi bakalım. <laughs> Ne vurdu be? <laughs> Yumruk attı. <laughs> Şuna bakın, şuna bakın arkadaşlar. <laughs> Çok iyi bir şey gerçekten. Bu arada gelmedin, o seni yendi. Bunu da yenemedin. Tamam mı? Bak ne buldun. O ne? At bakayım. Ver ver bana ver. Ver. Elmas yok işte bende hiçbir tane. Elmas tamam, al al, sıra bunda. Hadi bakalım. Ay çürük kafa. Aa zehirli. Zehirli tükürüyor. Zehirli tükürüyor. Aa tamam, bunu yendim. Bu kolaymış, tamam. Bunu yendin. Tamam mı? Şimdi noob canavar <laughs> diyor. Şimdi arkadaşlar iki tane daha yenerse balon kafa gerçekten profesyonel bir oyuncuymuş. Ama yani yenemeyecek bence. Hadi bakalım, spawn ettim. Ay bu ne böyle? Ay şuna bak, ısırıyor. Balon kafa hadi yapamazsın, yapamazsın. Hadi bakalım, tükürüyor. <laughs> Bana niye vuruyorsun? Bana niye vurdun? Aa kaçıyor. Korkak. Balon kafa. <laughs> Korkak. Oy bir tane vurdu. Bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor. Öldüm bu arada. Öldüm bu arada, kaybettin. Tamam bunu öldürdüm. Oh be. Hile bunlar. Hile falan değil. Hile falan değil. Arkadaşlar görüyorsunuz. Balon kafa gerçekten noobmuş. Hile bunlar değil be. Yalan söyleme. Minecraft'ta böyle şeyler yok. <laughs> Hileci hayır hayır. Hile falan değil. Hile falan değil var yani. Olmasa nasıl Minecraft oynayacaksın? Gel al al bir tane daha. Bak bak bırakıyorum. Hadi kapışını al. Ay geliyor geliyor. Bırak peşimi. Ay şuna bakın. Aa vurdukça ses çıkıyor. Aa iksir içti. <gasps> Direkt tek attı. <laughs> Direkt tek attı. <laughs> Balon kafa geri çık. Aa, ne oldu? <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bunu da yenemedi. Bunu da yenemedi. Bakalım burada çok değişik şeyler var. İki tane aynı almışım. Sana zaten sinirliyim. Sinirli olma, sinirli olma. Ödeştik, ödeştik. Balon Craft'ı ödeştik. Bu ne böyle? <laughs> Bu ne böyle? <laughs> Şuna bakın arkadaşlar. <laughs> Bu çok fazla büyük. Baksanıza. <laughs> İnanılmaz büyük. İnanılmaz büyük. Baksanıza balon kafa kaç defa öldürdü. Öl. Öl. Tamam, öldürdüm, <laughs> öldürdüm, öldürdüm. Ben değil, ben değil, ben değil, ben değil. Hop. Oy. <laughs> Rekt attım. Tamam, şimdi sıra bunda. Bir tane yenebildin. Archer. Archer hemen ters maske kınığına girmiş. Yok öyle bir şey yok, yalan söyleme. Arkadaşlar hemen hemen okçusuna geçelim. Bunlar çok değişik moblarmış. Yani bayağı bir güçlü. Balon kafa hiçbir şekilde yenemez ki. Geliyor. Hadi balon kafa yaparsın. Oy, oka bakın. Nasıl atıyor. Hadi yakala. Yakana. Yakana. Oy, yumruk attı. Balon kafa iyi misin? Yardım lazım. <laughs> Öldü. Öldü. Oy, çok vuruyor bu. Öldür. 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 Ölmüyor. Tamam, öldürdüm. İşte bu kadar. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Heh, işte bu kadar. Bu da kolaydı. Ay geliyor. Geliyor geliyor. Tamam tamam, balon kafa sonuncusu. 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 Öldürdü ya. Elmas kılıç yapmış ismini bir de. Şimdi arkadaşlar sonuncusunu spawn edeceğim. Onun yumurtası kaybolmuş. Hemen end sandığından alacağım da end sandığı spamlamam lazım burada bir yere. Nereye spamlayabilirim? Şuraya hemen spawn edelim arkadaşlar. Ne hilesi ya? <laughs> Bir de bakıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi bak balon kafa gel. Gel gel. Yurnuk yurna. Bak onu açamazsın. Bu bana özel. İçi boş çıkar yani açsam bile. Nasıl yaptın? Hileyle. Bunlar ne? Bakayım. Ha, bunlar hiçbir şey değil. Bunlar önemli değil. Gel gel. Bana öğret. Tamam, öğretirim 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 de. Sana komutları öğreteyim de sen bütün her gün Minecraft'ta benimle uğraş. Gel. Bak şimdi balon kafa. Şimdi şöyle olacak. Yumruk yurna. Tamam mı? Bak yumruk yumruğa kapışacaksın. Al. Spawn ettim. Hadi bakalım. Bununla kapış. Hadi bakalım. Ne? Nasıl ya? Bir tane daha, bir tane daha. Yumruk yurna hadi. Ben çok güçlüyüm diyor. Oy, çok fena vuruyormuş arkadaşlar. Bu ne böyle? <laughs> Yumruğa bakın. Yumruğa bakın nasıl vuruyor. <laughs> Böylesine vuruyor bir de. <laughs> Ne oldu? He? Allah öldür. <laughs> Ne vurdu be? Demek ki bunlara arkadaşlar bu ne böyle ya? Ben niye burada spawn oluyorum her zaman? Balon kafa ne oldu? Seni hep öldürüyor bu. He? Bak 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 bak. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha, helal. Seni var ya. O yavaş vur. Aa, gözüme vurdu. Vallahi arkadaşlar çok değişik bir mobmuş. Haberiniz olsun. Çok enteresan. Fun point'in buraya alın. Çok enteresan şeyleri var. Hani yumruk yumruğaydı? Kılıç niye çektin? He? Kılıç niye çektin? Hile çünkü. Sensin hileci. Ay sen hile yaptın. Niye hile yaptın? O yumruk vurmadı. Yumruk. Ha doğru doğru. O bir şeyler de atıyor. Tamam gel benle kapışacaksın. Hadi gel. Yumruk yumruğa, tamam mı? Gel. Son kapışmam benle. Hadi bakalım. Çok sinirlendim. <laughs> Hadi gel. 3 2 1 koş. Nasıl olabilir? Niye öldürdü? Nasıl ya? Tek attı. Arkadaşlar o moblardan bir şey diyeceğim. Tamam. Şimdi şu mobdan bir şeyler düşüyor. Aa vurma, tamam özür dilerim. Yeter be. O kadar hızlı vurulur mu arkadaşlar? Gerçekten gerçekten acayip şekilde fazla güçlü bir şey düştü.
Bundan kesin. Ben bunu bulacağım. Bir sonraki bölümde balon kafaya karşı kullanırım. Daha fazla balon kafayla bu tarz içerikler için. Öl artık, bunu nasıl öldüreceğim arkadaşlar ben? Çok güçlü. Gerçekten çok güçlü. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.